Ben yetersiz biriyim. Kendi hayatımın kontrolü bende değil. Kendi hayatımla ilgili karar verirken e, yanlış yapabilirim. Kendi hayatımla e, yönetme e, için diğer insanların desteğine ihtiyacım var kendi hayatımı yönetmek için. Kendi hayatımı yönetmeye acizim. Bundan dolayı birine ihtiyacım var. Çünkü niye? Bana sürekli bir şeyler e, ya bir adama göndertiliyor, iş mi yapılıyor, ya bana şunu yap, böyle yap, böyle et diye sürekli bir öğretici arıyoruz yani. Kendi kendine öğrenen olmak yerine bir öğretici, bir öğretmen sürekli aranıyor. Sürekli. Her alanda. Yani bunun sebebi de işte çok fazla açıklama yapıyor ya da anne baba. Çok fazla uyarıyor. Sürekli bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Ee, sürekli işte e, mesela e, şey bununla sürekli düzeltmeye çalışıyor. Sürekli eleştirerek düzeltmeye çalışıyor. Bununla ilgili güzel bir söz var işte, connection before correction diye. Yani bir şey çocukla, yani insanlarla ya da kurduğunuz ilişki onu düzeltmenizden çok daha önemli. Siz düzgün bir ilişki kurarsanız zaten karşınızdaki sizi birincisi model alır. İkincisi de sizden talep eder zaten. Talep etmiyorsa da değiştirmek istemiyordur. Değiştirmek istememesinin sebeplerini araştırmanız gerekiyor. Çünkü değiştirmek istemiyordur. Ona bir fayda sağlıyordur bu eylem. Eleştiri bunun için faydasızdır karşınızdaki kişiye. Evet, çok fazla dediğim gibi bu tür öğretme ve sürekli hayatının bir yere yetişmekle geçen kişilerle kaygılı insanlarda yetersizlik inancı çok çok yüksek. Dış onay ihtiyacı çok yüksek. İşte doktor olayım, şunu olayım ve ben hakim olayım, avukat olayım diyerek belli statüleri elde edip belli title'ları işte üzerine takarak bu yetersizlikten kurtulmak için tüm okul hayatı geçiyor. Bu mesleği elde ettikten sonra da e, tatmin olmasa bile e, bu etiketten kurtulama, yani bu etiket, e, bu etikete yüklediği anlam. Dediğim gibi onun koruyucu meleği. Bu etiket de insanlarla kabul görüyor. Bu etiket zenginliği olur, güzelliği olur, başarıları olur, ünvanı olur, statüsü olur. Bu etiket de kabul gördüğü için öz ortaya çıkmıyor. Yani maskelerle ancak insanlarla ilişki kurabiliyor. Bu etiketi çıkardığınız zaman içte bir değersiz, yetersiz bir insan var. Küçücük bir çocuk var içte. Ondan dolayı çok fazla kibirli. Yani özdeki kişi büyümemiş. Bu maskeleri büyümüş bazı insanlar. Evet. İşte bağ, çocukla, insanlarla bağ göz ardı edip onu sürekli bir şeyler öğretmeye çabasına girdiğinizde ve ona bir şeyin doğrusunu göstermeye çalıştığınızda ilişki paramparça oluyor. Bundan dolayı ilişki kuran değil, pardon, öğreten değil, ilişki kuran olmanız lazım. İlişkinizi güçlendirmeniz lazım. Yani birbirinizi anlamak, dinlemek, ihtiyacını fark etmek, ihtiyacınla ilgilenmek, ilgi soruları sormak. Bunların hepsini işleyeceğim bu arada. Anne baba okulunda da Özgür Hoca işledi. Bunları yaparsanız ilişkiniz güçlenir.
Hep sürekli bir doğrusunu gösterme. Sürekli biz biliriz doğrusunu edası. E, zaten bilseydin yani bir şeyler başardın yani. Hani başaramadığına göre o zaman bırak bari çocuğa sınır olma. Yani bu hani senin bildiklerine geldiğin yer bu. Hani çok iyi bir yere gelmiş de olabilirsin. Ama senin e, bu bilgilerin çocuğa sadece bir tavan etkisi yaratır. Ki zaten bu da üçüncü öğretisi yani. Ondan bir şey öğrenin. Sizin ona öğreteceğiniz hiçbir şey yok gerçekten. Çünkü onun hiçbir yarası yok, hiçbir sınırlayıcı düşüncesi yok. Ve e, zaten önemli olan bu ikisine, eğitimin de bu ikisini e, sizi sınırlandıran inanç ve düşüncelerden kurtulma etkisi olması lazım. Eğitimin ana felsefesi bu olması lazım. İşte e, öğreten çevrenizde bir insan olursa, çevrenizdeki herkes her bokolog olursa, sürekli size bir şeyler bir şeyler öğretmeye çalışan, bir şey anlatmaya çalışan olursa ve bunun altı bilgi temelli de olur, bilgi temelsiz de olur. İşte ki